Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Ben Eda.
Ben Nisa.
Bugün sizinle beraber elimde ne var oynuyoruz.
Oyunumuz şöyle olacak. Böyle bir bandanamız var ve bu bandana ile benim gözümü kapatacağız ve ablam elime bir şeyler koyacak. Ben de tahmin etmeye çalışacağım. Bir diğerki videoda da ablama aynı şeyi yapacağız.
Aynen, ama bu videoda sadece Nisa'nın gözünü kapatacağız. Her şeyi Nisa bilmeye çalışacak.
Evet, bir saniye. Şimdi o zaman videoya geçelim.
Senin gözünü kapat.
O zaman gözümüzü kapatıp geliyoruz.
Evet, şimdi görmüyor Nisa.
Evet, görmüyorum sizi.
Yine de ufak bir test yapacağım. Bu kaç?
Ha?
Hatta bir dakika, bu kaç? Bu kaç?
5, 5,
Bu?
3.
<laughs> Hayır.
Doğru mu?
Tamam, gözü kapalı. Ben ilk şeyi getireceğim. Hangisini getireceğim? Tamam, bir şey getireceğim. Ona göre açıklamaları da vereceğim zaten. Getirdim.
Uyuyordum ben.
Şimdi getirdiğim şey görmüyorsun değil mi?
Abla bak kötü bir şey de olmasın.
Hayır,
<laughs> Ya bak hayır.
kötü bir şey değil. Sakin olur musun?
Tamam. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar, şimdi getirdiğim şeyi size göstereceğim. Böyle. Bunun olduğunu tahmin ediyorsunuzdur herhalde. Tamam. Şimdi senin eline bırakacağım bunu. Zaten tahmin edersin. Açabilirsin. <laughs>
Bu ne? Ay ne?
Öküz bu ne? Ya şeydi, buydu bu. Sanki görüyor.
Ne görüyorum, hadi bir koy.
Tamam, ben bırakıyorum.
Sen bir koy.
Açabilirsin.
Ay.
Gerçekten kötü bir şey değil.
Şişe mi bu?
Bilmem.
Koklayabilir miyim?
İşte koklayabilirsin. Zaten kokusundan anlarsın.
Aa, bunu buldum. O şişe içinde de böyle kolonya var ya, böyle elle bu şekilde Hatırladım bunu.
Ha evet.
Ben kullanıyordum.
<laughs> Bildi arkadaşlar.
<laughs> Burnum kaşındı.
Zaten ben kokusundan anlayacağını düşünmüştüm. Gerçekten de kokusundan anladı. Diğerine geçeceğim. Bunu getirdim arkadaşlar. Bu da şey.
Neyi?
Bir dakika. Bu şeyi.
Şu an aşırı gıcık.
Ben söyleyemiyorum ama. Bakayım. Bir dakika.
Hadi. Ne yapıyorsun?
Şimdi şuraları biraz şey olduğu için elim atıyor, orayı koyacağım.
Makas mı bu? Ay bu ne?
Şu dikenli bir şeyi var. Bilmeye çalış.
Böyle mi? Bu ne?
<laughs> Vallahi bilmeye çalış.
Şöyle mi yapılıyor?
Evet.
Ne? Koyma elini arasına. Bildin mi bilemedin mi?
Bende karşılığı yok. O neydi?
Buydu arkadaşlar. Açtın mı? Buydu. Kirpik kıvırıcı.
Aa, ay gözüm.
Bir şurası böyle biraz diken gibi batıyor ya, o oradan biraz ne olduğunu anlamamış olabilir.
Evet ya. He.
Kirpik kıvırıcı.
Yapayım mı?
<laughs> Şimdi sen gözünü kapat.
Tamam.
Kapatalım.
Hadi.
Gidip yenisini getireceğim.
Bekliyorum.
Getirdim arkadaşlar. Elimde size göstereceğim.
Uyuyorum. <laughs> Aa, gözüm.
Bu arkadaşlar.
Hadi.
Bunu tane tane senin eline dökeceğim. Bir tane avucunu aç. Böyle biraz derinlemesine aç, etrafa saçılmaz.
Ay.
<laughs> Ele değince kötü oluyor.
Ay bu ne?
<laughs>
Ay.
Kötü bir şey değil elde.
Pirinç mi?
Bakayım. Buraya getir böyle.
Bir saniye.
Kokusundan anlaşılıyor mu?
Kokusu yok ki. Pirinç bu.
Evet. Nasıl anladın?
Şekli ya çok belli ya.
Şekli.
Aşırı belli pirinç oldu.
Şekli. Evet.
İyiymiş. Ay böyle ele değince çok kötüydü.
Belli. Aynen, bir de havadan attım ya. Kalk. Kalk. <laughs> Bunu getirdim arkadaşlar. Bunun kokusu da yok.
Uyku.
Hayatta bilemem. <laughs> Hayatta bilemezsin. Buz gibi.
Ay kokusuna bak.
Kokusu yok ki.
Ay gözüm acıdı.
Şu an gözünü açtın.
Yok yemin ediyorum yani şöyle yaptım. Çünkü kaşındı şöyle.
Gözünü de içeriden kapalı tut. Bez falan açılırsa görme.
Tamam kapalıyorum. Bilebiliyor musun bu?
Yiyebiliyor ama yeme. <laughs> Ben daha yıkamadım yani.
Niye? Ay.
Tamam.
Salatalık mı?
Salatalık dedi. Aç şimdi gözünü.
Bir saniye.
Hayır, hayır ama ilk söylediğin he salatalık.
Salatalık diyorum. Ben aslında biraz anlamıştım havuç olduğunu.
Ama salatalığın kokusu var.
Yıka getireyim.
Allah'ım bu kız neden her videoda yemek istiyor? Diğerine geçiyorum.
Susamış.
Getirdim arkadaşlar diğerini. Diğerine biraz dikkatli olması gerekiyor. Aç elini, dikkatli ol, sakın bırakma. Bıraksan ev <laughs> mahvolur. Bunu getirdim arkadaşlar. Bırakma.
Tamam.
<laughs> Bırakma.
Bıraktım.
Bırakma. <laughs> Bırakma.
Sandalye.
Yumurta.
Sandalye olmuyor. Ha.
Bakayım.
Emin misin?
Yumurta.
Emin misin?
%100 bu yumurta.
Son kararın mı?
Son kararım. Açın.
Aç. Aç. Açacaksın.
Ne demiştim ya?
<laughs> Yumurta.
Yumurta civciv çıkar içinde.
Bildin. Şak. Şak. Şak diye yumurtayı kırıyormuşum bir de.
Suratında.
<laughs> Şöyle kırsam kameraya doğru böyle şak tak vururum.
<laughs> Şaka. Arkadaşlar bu arada bu video için gerçekten uğraşıyorduk.
Kırar.
Hem uğraştık da videonun başında olsun falan. Güzel bir like istiyoruz sizlerden.
Aynen.
Ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Yorumda isterseniz yazın.
Aynen. Gerçekten güzel, gerçekten güzel bir like istiyorum ben. Şu an <laughs> mesela ne eline ne koyayım diye düşünüyorum bak.
Ben de. Önceden ayarlamadın mı?
Hayır, sadece birkaç tanesini ayarladım. Şu an kapattın gözünü. Ben diğer ürünü getirip geliyorum.
Tamam.
Şak. Tak diye getirdim.
Abla. Abla saçım düzgün mü?
Saçın düzgün. Diğer ürünü getirdim. Bu da böyle biraz toz olduğu için avucuna <laughs> dökeceğim.
Aa, toz dedi biliyorum. Toz şeker.
Hayır.
Tamam.
<laughs>
Karabiber.
Ama bunun koklama ama, tamam mı?
Neden? Az döke. Ay.
Az döktüm.
Ay bu ne?
<laughs> Az ama koklama, anlarsın.
Ekmek kırıntıları mı?
Hayır.
Arkadaşlar. Ay bir saniye.
Ses mi çıkıyor?
Hı hı.
Benim hoparlöre doğru yaklaşıyor, size sesi duyun diye.
Evet, böyle siz duyun diye. Yok.
Tamam yeter, bilemedim.
Ben de karşılığı yaptım.
<laughs> Aç gözünü.
Ay kokladı.
Naneydi. <laughs> Nane. Naneydi arkadaşlar.
Nane nane. Masayı sen toplayacaksın, haberin olsun.
Naneydi. Bilemedin ama.
Sen.
Ben bu tarafa geçiyorum, sen o tarafa.
<laughs> Hadi al götür.
Masayı temizleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi getirdim. Bunu getirdim. Açıp bunu eline dökeceğim. <laughs> Bir dakika. Hayır, daha yapmadım. Bir dakika.
Kapağı arıyordum, kapak sesi geldi.
Sen benim getirmemi bekle. Kapağı attım oraya. Şöyle. Bunun olduğunu tahmin edebilirim. Şuraya. Şu an ismini söyleyemiyorum. Siz okuyun.
Eda sana demedim su kaynadığında.
Bu arkadaşlar. Böyle tam koyacağım şimdi. Getir elini.
Şu şey bu ne?
O kapağı, onu bırak. Kapağını bırak, elini getir. Elini getir. <laughs> Koyamıyorum ki, dökülüyor.
Ay bu ne? Ay.
<laughs> Bilirsin ya.
Ay.
Ay bu dökülüyor.
Dökülüyor, altına bir şey koysana.
Ama zevkli değil mi? Bayağı bir zevkli.
Evet. Bunu biliyorum.
Ne?
Kinetik kum.
Evet. Yeşil var. Oradan biliyoruz.
Kardeşim.
Kinetik kum.
Evet.
Ama oynaması çok zevkli değil mi?
Evet, çok güzel.
Şöyle bakın, akışkan akıyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Arkadaşlar videomuz biraz şey oldu. Nasıl desem, biraz
Değişik oldu.
değişik oldu.
Beğendiyseniz like atmayı ve abone değilseniz kanalımıza abone olmayı.
Umarım sıkılmamışsınızdır.
Aynen, bu sefer biraz sıkıcı oldu. Çünkü ama tahmin etmeye yönelik.
Sanki ya.
Hani eline koyacağım, senin onu algılaman gerekiyordu. Hani sürekli konuştuğumuz bir video değildi. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Sizleri seviyoruz.
Sizleri seviyoruz.
Bu arada ablam da dediği gibi yorumlar kısmımız açık olacak. Bu arada her videomuzda yorumlar kısmımız açık demiştik. Fakat arkadaşlar
Bazen YouTube kendiliğinden
evet, <laughs> bazen YouTube kendiliğinden kapatıyor.
kapatıyor.
Ama biz elimizden geldiğince açmaya, yani açık tutmaya çalışıyoruz. Siz de lütfen aşağıdan yorum yazın ve lütfen videomuza like atın, abone olmayı da unutmayın.
İstek videolarınızı da belirtin. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
<laughs> Hoşça kalın dedim yine. Hoşça kalın.